Sevgili dostlarım, arkadaşlarım, yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün benim için çok yoğun ve telaşlı bir gün olacak. Önce Gaziemir'e gidiyoruz. Oradan Alsancak, oradan Güzelbahçe ve hep saatle yarışacağız gibi duruyor. O yüzden Gaziemir'e giderken dağ yolunu kullanmam gerekecek. Navigasyon yarım saat. Yani otuz iki dakika olduğunu söylüyor. Normal yoldan gidersem. Biz arka yoldan on beş yirmi dakikaya oraya varmaya çalışacağız. Bunu da sizler için bir videoya çekeyim dedim. Bu arada başarabilirsek ilk kez ses ve görüntü aynı anda kayıt alınarak yapmaya çalıştığım bir video olacak. Bakalım bizi neler bekliyor. Şu an saat on beş sıfır iki, evden çıktık. Ee, navigasyona göre on beş otuz dörtte orada olurum. Ben daha erken gitmeye çalışacağım. Tabii kendimi de çok riske atmadan. Normal bir tempoda. Evet, bizi kurtarır galiba. Kurtardı. Süper. Gitmeyi deneyeceğiz. Videolarımız devam ediyor. Sağ olun, sizler de destekliyorsunuz. Abone sayımız günden güne artıyor. Şu an beş yüz abone sınırını geçtik. Önümüzdeki engel bin. Ya bunun da artacağını, yani geçeceğini düşünüyorum. Yakın bir tarihte başarırız bunu. Sonrasında biz neler bekliyor bilmiyorum tabii. E şimdi biraz, e, hayatımız da değişiyor. Çocuk olduktan sonra artık eskisi gibi rahat hareket edemiyorsunuz tabii. E, bunun yanında sadece çocuk da değil. İşte belki bir ofisi değiştirme durumum olabilir. Orada böyle ufak tefek masraflarımız oluyor. E bazı yatırımlar yapıyorsunuz, bunun geri dönüşünü bekliyorsunuz. E artık, e, benim babamların, amcamların ticaret yaptığı dönemlerde değiliz. Yani para kazandıkları dönemlerde de değiliz. E bizim için her şey çok çok daha zor oluyor maalesef. Ha, alışıyor muyuz? Evet, alışıyoruz. Alışmakta zorundayız açıkçası. E çünkü hayatımızı idame ettirmemiz gerekiyor. E bundan dolayı biz de bu hayat şartlarına entegre olmaya gayret gösteriyoruz. E şöyle bir şey, yani nasıl bir doğal seleksiyon varsa canlılık doğduğu ilk günden bugüne kadar, evrimden bahsetmiyorum. Aslında bir anlamda bahsediyorum ama tam olarak hani evrim doğrudur demek de istemiyorum şimdi. Ama elimizden geldiğince buna gayret gösteriyoruz biz de. Oluşan şartlara ve koşullara ayak uydurmazsak, kendimizi yenileyemezsek yok olmaya mahkum oluruz. Bu da iki iki daha dört.
Tabii ki Batı'nın her güzel yanını, her yeni çıkan şeyini alalım demiyorum ama kendi kültürümüz doğrultusunda en azından biraz da böyle hayatımızı kolaylaştırıcı şeylere entegre olursak sıkıntı yaşamayız. Çünkü insan yaşadıkça, dil var oldukça, iletişim kuruldukça gelişmeye mahkum bir varlık. Gelişemediğiniz takdirde devlet memuru olsanız dahi, yani bu örneği vermemdeki amaç hani standart sabit bir maaşınız, geliriniz olsa dahi artık bir şeylerden geri kalmaya başlıyorsunuz. En basitinden şöyle söyleyeyim. Diyelim ki bir unlu mamule dükkanınız var. Ne satacaksınız? Ekmek satacaksınız. Kendinizi geliştirmek nasıl olabilir bu noktada? Hani geliştirmemek diyeyim daha doğrusu. Ya kardeşim ben hep ekmek satacağım. İşte atıyorum Ticaret Bakanlığı'nın belirlediği gramaj oranı belli, o belli, şu belli falan filan, buna göre hayatımı değiştireceğim. Eyvallah, geliştireceğim yani. Tamam. Ve sosyal anlamda e, ve entelektüel anlamda kendime hiçbir yatırım yapmayacağım. Ben bu parayı alacağım, hayatımı yaşayacağım, ailemi de bu şekilde büyüteceğim. Buraya kadar dediğin her şeye saygı duyuyorum. Ama işin içine aile ve toplumla olan iletişimin girdiği zaman o entelektüel hayata dahil olmayacağım cümlen maalesef geçerliliğini yitiriyor. Ya onlarla da muhatap olmayacaksın, hiç yani tek başına yaşayacaksın bu dünyayı, ya da oraya sen de alışmak, onlarla beraber kendini geliştirmek zorundasın. Çok basit bir örnek, yani çocuğun varsa bile artık çocuklarımız doğduğu andan itibaren alıcıları bizim kendi çocukluğumuza göre iki kat, üç kat belki daha bile fazla aktif şekilde uyanıyorlar. Daha önce bir videoda da anlatmıştım. Dedeler, neneler gelip bana işte, dede ve nene, az önce hızlı söylediğim için duyulmamış olabilir. Dedeler ve neneler bana gelip diyorlar işte hani aa, çocuğumuz var bizim işte beş yaşında, üç yaşında neyse YouTube'a kendi girip çıkıyor. Hadi dedeyi ara diyorum, pat diye arıyor falan. Benim çocuğum üstün zekalı. Hayır değil. Yani bu bir üstün zekalık belirtisi değil. Tamam, yani bu koşulları senin çocuğun senin standartlarında yerine getiriyor olabilir. Yani bilişsel olarak herhangi bir sıkıntısı olmayabilir. Ama bu çocuklar şu an bunu yapmayı zaten çok çabuk öğreniyorlar. Neden? Biz onları teknolojide büyütüyoruz. İster istemez. Ya benim yedi aylık bebeğim var. Teknolojiden uzak tutacağız. Evet, bu felsefeyle yola çıktık. Televizyon göstermeyeceğiz, ekran göstermeyeceğiz, öyle yapacağız, böyle yapacağız. E, e şimdi inanın ekranı dışarı çıktığımız zaman da görüyor. E birisi telefonla konuşurken ona da bakıyor. Otomatikmen onu algılıyor ve görüyor. E şimdiki oyuncaklar da zaten yok sesli, yok ışıklı, yok bilmem neli. Yani ben annemle konuşuyorum ya, biz nasıl büyüdük yani? Böyle şeyler var mıydı bizim zamanımızda? Siz bize bunları verdiniz mi? Yok, vermedik diyor. E siz böyle büyüdünüz ama siz yattığınız zaman kendi kendinize bir saat iki saat oyun oynardınız.
İşte ne bileyim, yeni birisi geldiği zaman onu böyle süzerdiniz, kırk kırk beş dakika bakardınız. Yeni girdiğimiz ortamlarda ağlamak yerine etrafı incelerdiniz. Abi öyle değil ki, çocuk şimdi yeni ortama gir-, girer girmez ortamı zaten direkt beş dakikada bitiriyor. Yani benim çocukluğumda kırk beş dakikada fark edebildiğim bütün ayrıntıları çocuk beş dakikada bitiriyor. Çünkü artık gelişim düzeyi bizi, bizimle aynı değil. Mesela bizim çocuklara uyguladığımız zeka testleri var. Bu zeka testleri devamlı olarak kendini güncellemek durumunda. Çünkü şöyle söyleyeyim size. Eskiden yapılmış bir zeka testini şu anki dört beş yaşındaki altı yaşındaki çocuğa uygulayın. Hepsi üstün zekalı çıkar. Neden öyle çıkar? E şimdi çocukların entegrasyon süreci çok çok daha hızlı. Yani muhteşem derecede hayata hemen entegre oluyorlar ve kendilerini geliştiriyorlar. Yani bu mesela şunu benim yaşımdaki herkes düşünebilir. Yani otuz beş, otuz otuz beş yaş aralığındaki herkes şunu düşünebilir. Telefonlar ilk çıktığı zaman bu işte telefon direkt tuşlu telefonlar, hepimiz şok olduk. Sizler de oldunuz, ben de oldum. Ev telefonları yavaş yavaş böyle yürürlüğünü kaybetmeye başladı. Hani hepimiz gene bir üç beş sene kullanmaya devam ettik ama artık cep telefonu diye bir şey vardı sonuçta. İşte babam o zaman almıştı Nokia'nın bir telefonunu. Ya akıl alır gibi bir şey değil hani. Orayı arıyor, burayı alıyor, arıyor. Hatta Panasonic'ti galiba ilk telefon, yanlış hatırlamıyorsam, böyle antenli mantenli enteresan bir şeydi yani. Ya bizim evde geçen muhabbet şuydu. Ya teknolojiyi görüyor musun işte buraya kadar geldi. Nerede olursam olayım pat telefon çaldığı zaman açıyorum, konuşuyorum. Kontörler montörler vardı tabii o zaman çok değerli. Ondan sonra babam mesela o teknolojiyi karşılayış şu şekildeydi. Yani daha ileri artık bu teknoloji gidemez. Daha ileri gitme şansı mümkün değil, yok. E belki o günkü hayata bakış açısıyla evet öyleydi durum. Ondan sonra telefonlara kamera entegre olmaya başladı. Kamerayı koydular telefonlara. Biz ne dedik hep beraber? Ha tamam, bu biraz daha mantıklı ya. Zaten kameralar vardı. Bu adamlar nasıl olduysa küçücük kameralar yapmaya başladılar. Bundan dolayı artık telefonlarda kamera var diye böyle kendi kendimizi e, entegre ettik bize. Yani o düşünce bize mantıklı gelmeye başladı. Ondan sonra elin oğlu durmadı. Tak görüntülü konuşmayı çıkarttı. Derken WhatsApp diye bir şey çıktı. Hepimiz bir anda oraya kaydık falan filan derken şimdi ben diyorum ki kendi kendime artık otuz beş yaşındayım ve gördüğüm teknoloji karşısında şunu diyorum. Abi teknoloji herhalde daha fazla ileriye gidemez. Çünkü neden? Ya görüntülü konuşmalar, onlar bunlar şunlar, anında fotoğrafını çek yolla. İşte ta atıyorum kayınvalide arıyor bizi, görüntülü bizim kızla konuşuyor. O ona tepki veriyor.
Muhteşem bir şey. Bitecek mi? Galiba bitmeyecek. Daha ne olabilir, ne bitebilir? Benim aklım ona ermiyor. Zaten erenler de mühendis oluyor. Bu işi kendileri yapıyorlar. Ama dediğim gibi teknoloji de insan gibi her zaman kendini geliştirmeye mahkum bir şey. E bizim için de öyle. Yani hocam bunu psikolojiye buradan nasıl bağlayacaksın? Şimdi psikolojik rahatsızlıkların, daha doğrusu ben artık buna psikolojik rahatsızlık demiyorum. Bizim çözüm bulduğumuz insanlar, görüştüğümüz insanların durumu tam olarak şu. Bulunduğu durumdan rahatsız olma hali olarak değerlendiriyorum. Tekrar, tekrar edeyim sizler için. Bulunduğu durumdan rahatsız olma hali. Şimdi e, diyeceksiniz ki ya kardeşim adamın psikolojik rahatsızlığı var, adam rahatsız değil ama biz ondan rahatsızız. Ondan dolayı işte hani psikoloğa gitmesi gerektiğini düşünüyoruz. Tamam ama benim o adama müdahale edebilmem için ya da hayatında belki bir şeyleri değiştirebilmek, ona bir fayda sağlayabilmek için, doğru soruları yöneltebilmem için adamın ya da şahsın bu durumdan kendisinin de rahatsız olması gerekiyor. Hani istemek başarmanın yarısıdır dediğimiz nokta da hemen hemen bu. Bizim seanslarımızda, görüşmelerimizde danışanlarımız kendi problemlerinin, kendi sorunlarının, yani rahatsız oldukları halin farkındaysa buna cevap almamız çok çok daha kolay bir hale geliyor. Ama adam ya beni buraya hanım zorla getirdi. Benim bir şeyim yok zaten. Benim hanım deli. Ondan buraya geldim ben diyorsa daha yolun başında bile değiliz. Yani yola çıkmamışız yani. Yola çıkma fikrimiz dahi oluşmamış. Bundan dolayı şimdi gelelim diğer konuyla birleştirme noktasına. İnsan kendini geliştirmeye mahkum bir varlık. Hayatını rahat idame ettirebilmek için. Nasıl gelişmeye mahkum? Bize gelen bir insanın da öncelikle kendini tanıması ve kendini geliştirmeye açık olması gerekiyor ki önce kendisinde bazı şeylerin düzgün gitmediğini ve bunlara açıkça söylemek gerekirse güncellemek gerektiğini düşünmesi gerekiyor. Nasıl yani hocam, telefon gibi mi, bilgisayar gibi mi? Aynen öyle. Bize de bazı güncellemeler gerekiyor ve bu güncellemeleri yapmayı her zaman kendimiz başaramıyoruz. Başaramadığımız zamanlarda bir uzmandan bu konu hakkında yardım almamız gerekiyor. Ya mesela bu doktorlukla da alakalı bir şey. Bunu da söyleyebiliriz. Mesela bir bel fıtığınız var. Belde geçmeyen ağrılarınız var ve bazı sıkıntılarınız var. Artık sisteminiz, yani bilgisayarınız eskiyor. İşletim sisteminiz eskiyor. Ama biz bunu güncel tutmak için ne yapıyoruz? İlaç yazıyoruz. İlaçla güncel tutmaya gayret gösteriyoruz. Nereye kadar? Sizi en azından rahatsız etmeyene kadar ya da rahatsızlıklarını daha az seviyeye indirene kadar bunu yapmaya gayret gösteriyoruz. İnsanoğlu bu yüzden gelişmeye mahkumdur. Gelişemediği zaman da çekebileceği acılar önce çevresine ve sonra kendisine Kendisine çektirdiği acılardan da rahatsızlık duymuyorsa maalesef ölene kadar yalnız kalmaya ve bu acıları da yaşamaya mahkumdur. Bizim birinci önceliğimiz her zaman çevremize ve kendimize güncel olarak güncel tutabilmek ve bu güncellik karşısında kimseyi rahatsız etmeden, kendimiz de rahatsızlık duymadan yaşayabilmek. Şimdi ben çift ve aile terapistiyim. Bunun yanı sıra işte cinsel terapi de var işin içinde. E, o konuyla alakalı şimdi burada anlatacağımız bir şey yok tabii ki ama çift terapilerinde e, gözlemlediğimiz en önemli şeylerden bir tanesi kadın ve erkeğin birlikte güncelleşmeyi kabul etmesi durumunda biz, bizim işimiz çok kolaylaşıyor. Yani işimiz kalmıyor bile diyebiliriz. Sadece birbirlerini doğru anlamaları, doğru çözümler bulmaları, hayatlarına bu şekilde entegre etmeleri gerekiyor. Bunu da yine teknoloji sever arkadaşlar için şöyle anlatayım. Abimiz e, Apple atıyorum iPhone yediyi kullanıyor. Ablamız iPhone on beş Pro Max ve abi güncelleme kabul etmiyor. Ve abi güncelleme kabul etmiyorsa artık bu makinede yapacak şey çok az kalıyor. Ama abimiz kendini değiştirip iPhone on bir on ikiye gelip de en azından güncellemeleri yakalamaya biraz gayret gösterirse biz bir şekilde bunu yakalayabiliyoruz. Ama hayatım içinde bazı gerçekler de var maalesef. Biten ilişkilerde, olmayan evliliklerde gördüğümüz gibi ikimizin cihazı da aynı değilse, yani ikimiz de Apple ya da ikimiz de Samsung, on mu artık aklınıza her ne gelirse kullanmıyorsak maalesef bu iletişimi bir türlü kurmayı başaramıyoruz. Ee, dediğim gibi burada tamamen kişilerin kendini ne kadar tanıdığı ve gerçekleştirmek istediği hayalleri doğrultusunda bir yol çizmemiz mümkün oluyor. Evet, aslında bu kanalı ilk kurarken düşündüğüm şeylerden bir tanesi de bu psikolojik kesitleri hayatın içinden birazcık sizlerle paylaşabilmekti. Bu tarz videolar çok fazla izlenmez. Ee, yani herkese hitap etmeyebilir. Bu, buraya kadar izleyen varsa saygı duyuyorum tabii ki. Çok da teşekkür ediyorum. Ama e, onların en azından hayatında bir şeyleri değiştirmek için çift terapisinin önemi, bu tarz konulara insanların yaklaşımı nasıl oluyor, nasıl bitiyor? En azından bunlarla alakalı da biraz bilgi vermiş olayım. Gelecek sorular doğrultusunda belki biz de kendimizi daha fazla geliştirebiliriz. Yani bir psikolog seansını nasıl yapar? Korkulacak bir durum mudur? Bize orada deli teşhisi konulur mu? Bize deli derler mi? Bu tarz durumlarla alakalı da ilerleyen zamanlarda yine böyle bir aydınlatmalı konuşmalar yaparız. Sizlere belki faydalı olur diye düşünüyorum. Evet, şu anda Gaziemir'e Evka yediden aşağı indik. Dağ yolundan geldim. Yaklaşık on dört dakika sürdü. üç dakika içinde de Bankada olmayı planlıyorum. Yani bu da hemen hemen on yedi dakikada vardık diyebiliriz. Hemen hemen navigasyona göre bir on beş dakika kazancım oldu. E, tabii motorlu olmanın avantajı da var. Oradan gitseydim de bu kadar uzun sürmezdi diye tahmin ediyorum. E, yani otuz iki dakika sürmezdi en azından. Ama motorla gelmenin avantajını şu an yaşıyoruz. Buradan da Alsancak'a süreceğiz. Onu da ayrı bir video olarak yine hayata geçirip sizlerle paylaşabilirim. Çünkü dediğim gibi ben sizlerle bir şeyler paylaştıkça çok zevk alıyorum ve hoşuma gidiyor bu durum. E biraz da kalabalıklaşıyoruz yani. Dile kolay beş yüz kişi oldu. Hadi bu beş yüz kişinin on beş yirmisi benim itelememle işte. Annem, babam, kayınvalide, kayınpeder, hanım, manım falan. Yani kafadan bir dört yüz seksen kişi rahat varız. Ve bu dört yüz seksen kişiyle de yani bizim şu an yaşadığımız şey güzel bir yolculuk. İnşallah hep birlikte yolun sonunu da görmek nasip olur bizlere. Bu yolun sonunda banka var. O yüzden videoyu şimdi burada kapatıyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.